Herkese iyi günler dostlar. Biraz geç oldu. Günaydın diyemiyorum. Merhaba diyeyim hepinize. Kaç gündür bir de video çekmiyorum. Bugün nereye geldik? Jungfernstieg'in diğer sokaklarına geldik. Yarın aslında dükkanı açıyoruz artık. Almanya'da artık hayat biraz normale dönüyor. Tabii bazı kurallar gereği maske takmamız, eldiven takmamız lazımmış. Müşterinin de tıraş olurken maske takması lazımmış. O nasıl olacak çok merak ediyorum yarın. Bakalım yarın sofort, yani işbaşı. Bugün buralara ilk defa sizinle geleceğim. Bak, o kadar zamandır buradayım ve ilk defa bugün buraya geldim, bu sokağa. Daha çok böyle şehri bölen küçük nehirler var. Ondan sonra çok bayağı lüks mağazalar var. Buraya demiştim geleceğim diye. Bugün müsait oldum, geldim. Kamerayı kendime tuttum bu sefer. Normalde size burayı gösterirdim. Bir kitapçı. Ya da kırtasiye, yok, kitapçı gibi. Böyle çok güzel bir yer. Ondan herhalde yeni yapılmış bir yer ya da tamir edilmiş büyük koca bir dükkan. Güzel bir mimari. Avizeyi görüyorsunuz. Bakalım bizi nereye götürecek sokaklar. Ara ara gözlerim kameradan kayıyor çünkü etrafa bakmam lazım. Size gösterecek yerler göstermem lazım. Ha bak burası tam. Görüyorsunuz. Hemen böyle binaları göstermeye çalışıyorum daha doğrusu. Şuradaki binanın yapısını görüyor musunuz dostlar? Bina ne kadar güzel, böyle mimari bir şekilde yapılmış. Aşırı güzel, aşırı. Bakalım bundan sonra neyi göstereceğiz? Aslana bak lan, ben de koyu bir Galatasaraylı olduğum için bununla böyle bir hatıra videomuz. Çimen vay be kral. Bakalım ileride de video çekiyordu herhalde. Ama buna profesyonel video çekiyor herhalde Almanlar. İki adam, biri yaşlı, biri genç. Ondan sonra herhalde buranın tarihini anlatmaya çalışıyorlar. Oo, bu ne kadar güzel bir yer. Abi ne kadar güzel bir yer. Bakar mısınız? Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi onlar da video çekiyor ama profesyonel video çekiyor.
Harika bir bina. Harika. Eski herhalde belediye burası. Bir 10 <coughs> gezelim ya. Telefon şarjı biraz az ama yine de gezelim. Bugün zaten son günümüz. Karantinaya geçilen son gün. Kapıda da aslan heykelleri. Zimmatic. Zimmatic. Burası herhalde şeydi. Doğru doğru burası yani. Bir bakayım arkadaşlar. Buraya hiç geldim mi bilmiyorum ki. Burada bir dükkan var. Bizim bir müşterimiz çalışıyordu orada. Bayağıdır görmedim biri. Adam şey yapıyordu. Elle yani el işçiliğiyle ayakkabı. Saf yani gerçekleri de ayakkabı yapıyordular ve bu ayakkabıları çok daha çok zengin, her sınıftan insan almaya çalışıyordu ama çok zenginler daha çok pahalı satıyordular. Hemen ayakkabı da çıkmıyormuş mesela 2-3 ayda falan çıkıyormuş. En pahalı deri de at derisiymiş. Atın sadece böyle bu karın bölgesinden bir parça buluyormuş. O ayakkabılar en pahalısı da oymuş. İşte bak benim Maturi kitapçı. Almanca bilseydim Almanca kitaplar çok alırdım. Burada Almanlar okuduğu kitapları atmıyorlar. Kapının önüne bırakıyor. Başka biri gelip alsın. Gördüğünüz gibi. Kitapçı. İnsanlar bayağı hiç yok sokakta. Bilmiyorum, gidelim ya. Gittiği yere kadar biraz yürüyelim. Biraz sohbet edelim. Yarından sonra artık işler başlıyor. Hediyelik eşyacı. Gördüğünüz gibi dostlar. Şeyler, evet. Evet. Takı dükkanları. Burada daha çok Almanlar geziyor. Ha. Kuru kafalar, taşlar. Ya vallahi nasıl göstereceğimi tam iyi bilmiyorum ama kamerayı da değiştiremiyorum. Şöyle göstereyim. Kuru kafalar, taşlar. Şu şekilde. Çok güzel. Sanki böyle orijinal bir şey. Aha. Gerçekten bunlar orijinal. Sadece kimisi oyulmuş böyle. Taşlardan yapılmış. Bu da heykelleri.
Aslında bu şeyler hakkında biraz bilgi toplamam lazım ki anlatayım. Böyle doğaçlama olmuyor. <laughs> Ama yine de ne yapalım işte. Öyle de gındırlanik. <laughs> Elazığlıların dediği gibi. Baksana arkadaki binaya bak. Bu tam bir şapel. O kadar eski ki. Hani eski olduğu her halinden belli. Bakalım yanına gidebilecek miyiz? Yanına tam gidersek çok iyi olur. Almanların meşhur bankası Haspa Hamburger Sparkasse. Her zaman gibi önünde evsiz biri. Bazı insanlar burada evsizliği bir çare olarak algılıyor. Yani adam önüne tabi yazmış böyle bak şeyde gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Evsizliği bir yaşam tarzı olarak seçiyorlar. Hani böyle devlet bakmıyor diye değil. Burada devlet hiçbir vatandaşını mağdur etmez. Gerçekten, gerçek anlamda. Yani boş bırakmaz. Öyle söyleyeyim. Kimse artık bunu bir benimsemiş. Özellikle Penner dedikleri bir olgu var. Biz belki yani biz cahil takımı belki Pennerları biraz beğenmeyiz, etmeyiz. Hani evsiz dışarıda yatıyor falan kalkıyor diye düşünüyoruz ama adamlar o kadar nazik ve kibar ki, o kadar iyiler ki senden bir şey istediğinde Pennerlar el açmaz. Bildiğim kadarıyla ama ya kimse var tabii trenlerin içinde hani bozuk para istiyor yemek içmek için. Yani inanıyorum ki onların da doğru söylediğine inanıyorum. Onlar parayı alıp böyle biriktirip orada burada yat kat arabalara kazanmak için değil. O tarz bir dilenci şeyi yok onlarda. Onlar sadece gerçekten aç oldukları için para topluyor bazen insanlardan. Ha, oturduğu Straße'nin üzerine bir tane kap koyarlar. Bir bardak. Onun içine sen hayrına bir şey attın mı attın, atmadın. Adamlar kimse şey etmez. Ama şöyle bir şey var. Pennerlar farklı. Adamlar böyle grup grup böyle saçları boyalı. Ortadan böyle bırakılmış. Bukalemun tarzı. Onlar da böyle <laughs> boyarlar renkli renkli. Küpeler takarlar, kolyeler takarlar. Böyle punk grupları gibi böyle değişik bir tarzları vardır kızlı erkekli. Ama kimseye zararı yoktur. Sokaklarda yatar kalkarlar. Sisteme karşıdırlar. İnsanlardan vergi almasına karşıdırlar. İnsanları çalışmaya mecbur etmeye karşıdırlar. O tarz bir toplum, o tarz bir yaşam tarzı. İşte biz bunların insanların hakkını savunan bu Pennerlara karşı bile bakış açımız çok kötü. Hani onlar kötü, onlar sokakta yatıyor, onlar iyi değil. Değil işte. Belki yanından şu an geçeceğimiz yer içinde biri olabilir. Evet var. İşte mesela bir tane Penner mesela. Gördüğünüz gibi. Aslında bu evsiz. Bu Penner değil.
Yani Straße'de adam yatmayı bir yaşam tarzı seçmiş. Almanlar o kadar değişik bir toplum ki yani bilmiyorum. Her zaman diyorum ya, iyi bir dil bilseydim de ben bunlarla bir sohbet etseydim, konuşsaydım. Her türlü insanıyla. Yani araştırmayı seviyorum, konuşmayı seviyorum insanlarla bu tarz şeyleri ama işte asgari bir bilgi. Bizim burada doğanlar da pek Türkiye'dekilerden farkları yok. Öyle pek az insan araştırır, konuşur, eder gibisinden onlar da bize denk gelmiyor. Çoğu zaten böyle inanın bizim ortalama insanları, insan neyse yani kimse aşağılamanın peşinde değilim, kötülemek peşinde değilim. Yanlış anlamayın dostlar. Yani böyle hiç araştırmayı sevmeyen, hiç böyle konfor alanından çıkmayan, hiç böyle kendine ya da toplumuna, insanlara faydası olacak bir şey yapmayan, hiç ya en azından merak etmeyen, merak etme yetisini kaybetmiş insanlarımız var. Yani o tarz. Burada doğanlar ben farklı sanıyordum. Ya Almanya'da doğmuş diyordum. Lan bunlar bir şey bilir falan. Yok. Aynı. Adam diyor ya abi okuyor musun? Ya kim okuyacak diyor. Ne yapıyoruz? İşte Mercedes'in olacak da, işte araban olacak da, işte paran olacak. E peki bunları nasıl kazanacaksın? Hele bana açıkla falan gibisinden dediğinde ya ben nereden bileyim işte. Yani adam rahatlıktan, o kadar aşırı rahatlıktan artık rahatlıktan sıkılmaya başlamış. Başka hiçbir şey etmiyor. Tek bildiği şey yeme, içme, ondan sonra yat kalk. Başka pek şey yok. Çalışsa bile mecburi bir şekilde gidip çalışıyor. Yani mutlu değil. Onun için de işte anlatıp konuşamıyoruz bu tarz şeyleri. Bakalım bu katedral neymiş? Dostlar, ben kamerayı yine ufaltıp o şekilde size göstereceğim. Keşke kameranın yerini değiştirebilseydim ama değiştiremeyeceğim herhalde. Dostlar gördüğünüz gibi. Bu şu an böyle mi tutayım? Heykelleri görüyorsunuz zaten. Elinde bir İncil var, bir tane de kılıç var herhalde. Diğer taraftan şurada tarihi yazıyor. Gördüğünüz gibi 19. yüzyılda yapılmış. Yani aşırı güzel, büyük bir katedral gibi. Zaten ne kadar ya, o kadar farklı bir işçilik var ki. Yani işte budur diye bileceğiniz bir şey.
Yani ben bunca zaman nasıl buraya gelmemişim hala şaşırdım. Burayı da çekelim biraz böyle. İnşallah iyi çekiyorumdur yani videoyu. Gördüğünüz gibi burada da böyle elektronik bir levha üzerinde. Herhalde burayla ilgili şeyler anlatılıyor. Ha, ilk yapıldığı tarihlerdeki herhalde bir resim ya da 1904 yılında Nikolai Hofermarkt'ta yapılmış. 1904 yılı. 1904 yılında yapılmış bu. Yani o çağda böyle bir şey. İçini görüyorsunuz tuğlaları. Yani nasıl yapılmış, nasıl yapılmış. Ha bir de içinde asansör var. Herhalde en tepeye kadar asansör çıkıyor. Gördüğünüz gibi en tepeye kadar asansör çıkıyor. Herhalde bakım yapılması için mi? Ya da insanlar mı çıkıyor bilmiyorum. İnanın harika ötesi bence. Yani burada müzelere aslında gideceğim. Nasip olursa müzelere tekrar başlayacağım, gideceğim. Hele hele bu giriş var ya, bu girişteki böyle bu Meryem Ana büstleri mi derler ona, ne derler? Bazılarının kafaları kırılmış. Sanki bilerek mi kırılmış artık zamanla mı kırılmış bilmiyorum ama kopmuş böyle. Şurada küçük bir maketi var kendisi gibi. Şurada da bazıları kırılmış böyle üstten. Keşke bunun hakkında biraz bilgi toplasaydım gelseydim ya. Ben buraya arabayla çok geçerdik. Nasıl gelineceğini bilmiyordum. Bugün ise yürüyerek geldik. İnşallah böyle görünüyor güzel bir şekilde. İkincisinde inşallah şey yapacağım. Böyle tam güzel bir şekilde ayarlayıp biraz da burayla ilgili bir bilgi alıp geleceğim. Burada zaten adamlar korumuş. Bak dikkat ettim. Savaş görmüş bir yer olmasına rağmen yıkmamışlar. Ha, tabii onarılan yerler var. Oraların ya yıkıldığı, yani ya yıkıldığı sanıyorum ya da belki bu o dönemde hani savaşta belki hani silah ya da kurşun yemiş oralar. Tekrar yapmış. Çanlarını görüyorsunuz. Çan düzeneğini. Vay babo.
Meryem Ana heykeliyle. Yapmışlar, bırakmışlar o şekilde oralar. Herhalde oralar da işte yapıldıkça eskiyecek. Onarmışlar. Yıkmamışlar. Yerine apartman <laughs> yapmamışlar. İş merkezi yapmamış adamlar. Yani harika ötesi. Tarih kokuyor. 1904. Baba 1904. Buradan bir bakayım. Burada gördüğünüz gibi herhalde saat tarihi ya tarihi anlatıyor ya da bu şahıs her kimse doğum ve ölüm tarihi yazıyor zaten. Burada ufak bir anekdotu var işte. Bilgilendirme aşamalı. Gördüğünüz gibi. Vay vay vay. Tosun o. Yemin ederim resmen tosun. Burası ne acaba ya? İnanın çok merak ettim. Yani burası ne için? Mesela şu bölge ne? Yani tamam, sonradan eklenen şeyleri geçiyorum da. Mesela şurada ne yapılırdı acaba? Aa, anlatılıyor. Burası çarmıha mı geliyordu insanlar? İnanın şu an tarih sahnelerine ilerliyorum. Bu ne? Bir bakalım. Burada şu yapılıyormuş. Hala duruyor. Lan bu ne? Abi burada ne ya? Bu ne? Yani çarmıha geriliyor und ya keşke biraz bilgimiz olsaydı burayla ilgili. Resmi görüyor musunuz arkadaşlar? Aslında bir mozaik bu. Bu resim değil. Bu çıkarılmış buraya bırakılmış. Bunun mozaiğini yapmışlar. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Den Opfern von Krieg und Gewaltherrschaft. Ay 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 ay. Dakika kaç oldu bilmiyorum dostlar. İnşallah iyi göstermişimdir. İnşallah güzel göstermişimdir. 18 dakika oldu. Ben bugün çok şaşırdım burada. Burayla ilgili çok sağlam bir video yapacağım. İnanıyorum. Gelecek.
Özellikle şu bölge, yani bu arkamızda duran bölge beni çok çok merak ettirdi. Bakalım ne olacak? Nasıl şey edeceğim? Bir bakalım ya. Buraya da bir bakalım. Daha şarjımız var. Size de göstermeye çalışacağım böyle. O günlerden kalma. Ha, işte eski resimleri. 1943 dönemindeki hali. Evet. Bu da diğeri zaten. Acaba buranın üzeri kapalı mıymış? Yani şu şekilde. Kapalı olabilir. Gördünüz mü arkadaşlar? Çanlar çalmaya başladı. Zaten bugün onların resmi şeyi. Çan günü. Aziz Petrus heykeli. Baya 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 bir farklı bir ortam. Bunlar ne? Türkçe var mı? Şu yazıya ben yapmak. Türkçesi yok. Bir de bizim dilimizden koysaydılar ya. Ah ulan ah. Bak burada her şeyi anlatıyorlar. Tarihi böyle. İşte nasıl yapıldı, kaç metre, nasıl gidiliyor. Burada da anımsatan resimler. Çok eski bir resmi var. Burada eski yapısı. Eski resmi. Eski hali. Burası kapalı diye düşünüyorum. Burası yıkılan bölüm. Sadece ayakta kalan bölümü orası. Gördüğünüz gibi. Aynen böyle.
Vay be. Dostlar, <clears throat> videomu burada bitiriyorum. Bu son karantinalı günlerin son videosu oldu. Bundan sonra tabii devam edeceğim. Daha değişik yerlere gideceğim. Herkese iyi bir Ramazan ayı diliyorum. Herkese iyi iftarlar, hayırlı iftarlar. Kendinize dikkat edin, kimseye karışmayın. İnşallah tekrar görüşmek dileğiyle.